Evet, Afyon şehirden herkese merhabalar. Afyonkarahisarlı vatandaşlara ev sahibi misiniz yoksa kirada mı oturuyorsunuz sorusunu sorduk. Eğer kiradaysanız ne kadar kira ödüyorsunuz? Ev sahibiyseniz zamanında evinizi ne kadara almıştınız sorusunu yönelttik.
elli beş bin liraya almıştık.
Ne zaman aldınız?
Bir yedi yıl önce falan.
Kiradayız.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
Yedi buçuk.
Kira abla.
Ne kadar ödüyorsunuz?
dokuz bin lira. Bu Suriyeliler yüzünden, Iraklar yüzünden ev kiraları arttı. E, hayat şartlarında görüyorsunuz kendinizi iyi kötü. Ne yapabilirsin bu şartta? yirmi iki bin lira adam asgari ücret alıyor. Nasıl ödesin bunu? Mecidiye'deki ev kirası bugün iki bin liraya oturan insan yanındaki komşusu duyuyor. Diyor ki ne sen de iki bin liraya e, yani beş bin liraya vermişsin. Benim evde iki bin lira etmez diyor. Ben iki de beş bin lira olacak. Elektrik su indirimler var diyorsun. Bir bakıyorsun okuma sayacı, bilmem ne sayacı, vergisi, algısı bu kadar yani.
Kaç sene önce almıştınız evinizi?
Ee, üç, üç sene oldu. Üç sene.
Ne kadar almıştınız üç sene önce?
üç sene önce üç yüz elli bin liraya almıştık.
Şu anki değeri ne kadar?
Birisi de geçen gün dedi üç milyon eder dedi. Birisi de iki milyon, bilmiyorum yani.
Peki bu fiyatlar normal fiyatlar mı?
Ya normal değil, normal değil. Hayat çok zor aldı ya. Çok zor aldı ya. İyi ki aldık o zaman ya. Vallahi zor.
beş yıl oldu.
Ne kadardı beş yıl önce?
beş yıl önce ben yüz elli yediye aldım. Şu anda iki bin lira oldu.
Hı hı. Peki bu fiyatlar normal mi?
E, tabii normal değil. Şu anda almak isteyenler için zor. Kredi çekmek istese kredi çekemiyor. Yani sıkıntı yani, alamaz yani.
Zamanında iyi ki de almışım diyor musunuz?
Almışım diyorum, keşke bir tane de alsaydım diyorum yani.
Peki bu sene değerini biliyor musunuz eviniz?
iki trilyonun üzeri diye biliyorum.
Bu fiyatlar normal mi sizce?
Çok fazla.
Kendimin.
Ee, ne zaman önce aldınız?
yirmi beş sene önce.
Şu anki değeri ne kadar sizce?
Şu anki değeri üç buçuk milyon.
Normal mi bu fiyatlar?
Normal değil tabii. Yani bu yani bir senede iki senede ne değişti bu kadar? Yani iki yüz lira üç yüz lira olan evler nasıl bu üç buçuk dört trilyon oluyor?
Ev fiyatları normal değil. Çok yüksek. Surlardara yirmi bin lira yirmi beş bin lira istiyorlar. Vallahi zor şu anda. Ev almak zor.
Dört buçuk. Kaç artı bir?
Yaşa, Yaşa üç, dört tane de ikisini kullanıyor. Ne birileri duvarlar göçüyor. Bodrum katta oturuyor. Bir de var ya, devletten ben şey alıyorum. Yaşlı parası, onunla idare oluyor. Onda dört buçuk lira oraya verin, hem de on kuruş kalmıyor.
Normal mi bu fiyatlar sizce?
Ya iyi değil vallahi kuzum. Yani günümüz bizim mala katıksız geçtiği günlerimiz oldu. Daha doluyor.
Ben kendi evim yani bir buçuk ay önce.
Hı hı. Ne kadar aldınız?
dört bin T L'ye aldım.
Türkiye'de ev fiyatları normal.
Yüksek, aşırı yüksek. Kira fiyatları da yüksek.
Kendimizin.
Ne zaman almıştınız?
İki sene önce zamlar koymadan.
Ne kadar almıştınız?
iki yüz milyona.
Hı hı. Şu anki fiyatı ne kadar?
Şu anda fiyatı iki milyarı geçer. Şimdi iki buçuk üç tane aşağıya ev yok. Şu durumda almak istesem zor.
Sahibiyim.
Ne zaman aldınız evinizi?
yirmi sene önce.
Peki şu anki ev fiyatlarından memnun musunuz?
Hayır. Ev değil, bir odasını alamaz şimdiki kazancıyla adam.
Kiracı.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
beş bin lira.
Peki kaç artı bir?
iki artı bir.
Memnun musunuz kiranızdan?
Şu an için değilim tabii.
Ne kadara kalıyorsunuz kirada?
Yani on bin civarı. Bir artı bir.
bir artı bir on bin T L.
Evet. Evet.
Memnun musunuz fiyatlardan?
Normal.
Kendimin.
Ev fiyatlarından memnun musunuz?
Değil. Kira.
Ne kadara kalıyorsunuz kirada?
Kira hala bayağı, bayağı yüksek yani, kiralar pahalı.
Evet.
yedi falan, yedi sekiz civarında falan.
Memnun musunuz?
Değiliz tabii.
Ev sahibiyim.
Şu anki ev fiyatlarından memnun musunuz?
Yani normal yani.
Hı hı.
Çünkü ev fiyatlarına göre ev kirası normal.
Evet, vatandaşlara sorularımızı yönelttik. Ev sahibi olanlar zamanında iyi ki de ev almışım yanıtını verdiler. Kiracı olanlar ise kira fiyatlarından yakınarak cevap verdiler. Sizlerin düşünceleri nelerdir? Yorumlarda belirtip bize abone olmayı unutmayınız.